Şimdi sponsor bana, ben öğretmenlere. Bu hafta öyleydi, bu hafta öyleydi. Şimdi bugün vereceğimizi bakın etiketi üstünde, etiketi üstünde çok da güzel, çok da güzel. Şuna bak, şuna bak, şuna bak. Bir öğretmene gidiyor.
Hiç mi geçirmez?
Öğretmenim canım benim, canım benim, soğuklarda görev yapan bir öğretmene gidiyor. Dünkü kime gitti? Dünkü kime gitti?
Eda Hüner.
Neredeydi Eda?
Muş.
Muş'ta. Muş'ta Eda Hüner'e gitti. Yanına da Eda'ya bu gitti.
Oh.
Bakın bu da sponsordan. Nasıl ama?
Sıcak sıcak giysin.
Ay bir yumuş.
Oh.
Bak bunun içine. Bunun içine Eda'ya bir de bonusu var yani. Eda'ya gitti. Bugünküne de bonusunu gösterelim. Bugünkünün bonusu da bu.
Ay çok güzelmiş.
Güzelliğe bak. Fermuarlı, içine dik yakalı kazak giyebilirsin. Şu şıklığa bak. Yani Allah razı olsun sponsordan.
Çok güzelmiş.
Bu da bunun içine.
Güle güle giysinler.
Bu da bunun içine. Yani giysin, görevini yapsın. Öğretmenim, canım benim, canım benim. Çünkü pazar günü öğretmenler günüydü. O gün çok haber izledim. O fedakar öğretmenleri. Ve içim bir hoş oldu. Yani hiçbir şey yapamıyoruz buralardan. Yapıyoruz zaman zaman. Okullarına yapıyoruz, onlara yapıyoruz. Onları çok takdir ediyoruz, çok seviyoruz. İyi ki varlar. Öğretmenim, canım benim. Tabii ki bizleri yetiştiren öğretmenlerimize de. Dağıldım ben, bir şeyler oldum. Yüzüm kırıldı, koptu.
Aa.
Hakikaten onların da ellerinden, yanaklarından sevgiyle, saygıyla öpüyoruz. Öğretmen önemlidir insanın hayatında. Evet, şimdi Semen birazdan yanına geleceğim. Ne yapacağız?
Tamam. İrmikli kek yapacağız.
İrmikli kek, bak bu da, bu da, bu da bomba, bu da bomba.
İrmikli, yoğurtlu, irmikli, nefis bir tane kek yapacağız.
Ece, Muş'tan verdiğimiz öğretmeni nereden?
Tarifini de ben koyacağım sosyal medyaya.
Twitter'dan mı? Twitter'dan bulduk. Bugün de Face'ten bulabiliriz öğretmenimizi.
Olur.
Yazsınlar bize, pek çok yazan var. Ve haftaya da yine sponsor bana verdikçe ben yine
Sponsor size, siz onlara.
adres ve telefon olması lazım. Yani seçimi ona göre yapıyorsun. Vallahi. Efendim, efendim. Ay, <laughs> ay. <laughs> Güzide Kasacı'nın Fatma Yoğurtçu versiyonu geldi. Hoş geldin Fatmacığım.
Evet, hoş bulduk.
Ay, ay bir şey söyle.
Ne mutlu.
Çalışıyor musun buna yoksa gerçekten böyle misin?
Böyleyim.
Böyle misin? Ay hoş bulduk deyişin de çok güzel.
Ben dedim ya, ben dedim ya şey, sokakta da böyleyim, trafik duruyor diye. Ben böyleyim yani.
Ay harika. Fatma gel. Bugün de çok şıksın. Bir dakika. Her şeyini kendi dikiyor Fatma.
Evet.
Haydi stüdyoya gelmişti. Yolda diyor. Arabalar durur ben yola çıktım mı diyor. <laughs> Ay yani bu... Ay bir de bu gülüş var, bu gülüş. Bir dakika, bir dakika.
Çok.
Bir hoş bulduk. Oradaki nüansı fark ettiniz mi? Hoş bulduk. Ay, hoş bulduk.
Evet.
Söyle bakayım.
Hoş bulduk.
Ay buyurun, hoş geldiniz canım.
Canım, canım benim, canım, canım.
Fatma bugün çok güzel şeyler gösterecek.
Canım bu elbise de yarım saatte dikilen, hiç yanlarda falan dikiş yok.
Sakın kaç.
Arka ortada bir dikişle.
Dön bakayım arkanı bir dakika.
Ha bak bir ha.
Oraya mikrofon. Dön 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 dön. Şurada mesela böyle arka ortada bir dikiş var. Geç yerine.
Yok, yanlarda yok.
Ay beni
Evet, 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 evet.
çok şeker. Şimdi neyi göstereceğiz? Göstereceğimiz ceketi bir görelim.
Şimdi efendim bu kolay bir ceket. Onu şey yapalım. Bir
Ay çok güzel. Bir dakika şöyle bir giyiverelim.
giyelim.
Ver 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 ver.
Giyelim tabii ki. Giyelim bunu. Ha.
Böyle bir ceket yapacak şimdi Fatma.
Böyle bir ceket. Bu yarım saatte dikilen bir ceket.
Yarım saatte.
Tabii ki her hanımefendi diker. Yakada oynayabilir, çeşitli kapşon yapar, nakış diker, kollarda oynayabilir. Dönün arkanızı.
Ay akşama ben bir davete katılıyorum.
Tamam, tabii ki,
Yapsam mı Sibel bundan bir tane?
Vallahi bakın yeşil de var kapüşonlu.
tabii ki. Yeşili giy, hepsini bir giy.
Ay bir dakika yeşili de giyeyim.
O evet, o
Bir dakika
Giy, giy, giy
kapüşonlu.
yeşil bana. Ay bu akşam ödünç versen bana bunu.
bir tane. Tabii senin olsun kraliçem.
<laughs> Yok benim o. Aa
Bak,
Bu Baksanıza.
Sibel.
bak.
Ay ne diyor?
Kapşonu.
Tam sizin renginiz.
Ne diyorsun?
Tabii.
Bu yarım saatte mi dikiliyor?
Tabii ki.
İşleri, işleri.
Tabii ki. İşleri onları yapıyorum ama bunda da dikiş yok.
Ne diyorsun?
Bakınız. Çiftten bir dantel, bir sadece kol, otur yarım saatte dik dik giy, dik dik giy.
Şimdi bunu göstereceğiz değil mi bunun yapılışını?
Tabii ki işte bu tabii.
Bu kapşonlusu, o kapşonsuzu.
Bu bak.
Ay bu çok güzel. Ay Ece çekiyor muydun? Ay giyerim senin için.
Bunu al.
Bir dakika çekiyor.
Bir tanesi bunları birer dakika giy giy çıkar.
Bir dakika. Bir dakika, bir dakika bir poz vereyim Ece'ye.
Heh, tamam ver ver ver.
Ece.
Ver şekerim ver.
Ay, ay gülün bir kilo pirzola ayol bedava bugün bizden.
Bunun içinin elbisesi de var. Ben onu giydiğim zaman uçakta ener, yemin olsun.
Ne?
İçinin elbisesi de var.
İçinin elbisesini de giysem uçak bile iner diyor.
Ener, eniyor. <laughs> Diyecekler ki kadın çok abarttı. Heh, şimdi.
Yok canım derler mi? <laughs> Buyurun, buyurun alayım. Hadi gösterelim. Şimdi böyle bir ceketi yanları hiç dikişsiz ceketimizi yapmak için ne kadar dantele ihtiyacımız var Fatma?
Herkes kendi beden boyuna göre bir boy, bir de kol boyu çiftten dantele
Kol boyu.
Yani bir beden boyu
ihtiyacımız var. Bir de kol boyu.
Diyelim ki 70 santim, 50 santim de kol boyu, 120.
70, 50 santimde kol boyu, 2 metre kumaş alsınlar, yaka yaparlar, fiyonk yaparlar.
Hı hı.
<laughs> yapsınlar.
<laughs> <laughs> Yani bu her şeyden olur bu ceket, her kumaştan olur.
Ama çiftten olması gerekiyor kumaşın.
Çiftten olması gerekiyor, dikişsiz olması için.
Hı?
Peki biz bu patronu seyircilere nasıl vereceğiz?
Hayır, tek bir onlar çıkartacaklar, onu anlatacağım.
Heh, tamam.
Ceket, kendi ceketlerini bedenlerinin üstüne kat yapsınlar, bunu dörde katlasınlar.
Evet.
Şunu gösterelim.
Evet.
Şunu bakın bu böyle.
Ha, ikiye katladık.
Hı?
Ha, şimdi bu dörde katlanacak.
Katladıktan sonra dörde katladık. Evet.
Katladık. Bu önleri ben, şunlar önünün bantları.
Evet.
Ha.
Ay çok pratik, basit bir şey.
Tek bir kalıp, tek bir tane bakınız, tek bir kalıp.
Bir A4 kağıt istiyorum kızlar.
Ha, tek bir kalıp.
Ön arka yok bunda.
Ön
Yok yok.
Hı?
arka yok.
Ne.
Ay Sibel çok
Ve süper,
Dikiş yok.
pratik değil mi?
evet. Çok pratik.
Ben manto dikiyorum bundan.
Makasınız orada. Ha.
Aa makas nerede şurada?
Bir şey var.
Manto dikiyorum.
Süper. Yani bunu giyince uçak da iniyor.
He.
Trafikte duruyor.
Trafikte duruyor.
Trafik de duruyor.
Duruyor.
Vallahi.
Ya benim evet arkadaşlarım beni acaba bugün ne giyecek diye her buluşmada dört gözle bekliyorlar.
Ama sen çok havalısın. Yüzükler, bilezikler. Nedir bu? Her yerinden bir şey var.
Evet.
Şahanesin, şahanesin.
Evet. Öyleyim.
Ay öyleyimdir diyor.
Öyleyim. Evet.
Tevazuyla tanışıyor musun?
<laughs> Aşkısı 60 yaşına kadar hep tevazi, tevazi, tevazi. Aa dedim ya ben, tamam Fatma çık.
Doğru.
Çık yani, sen bunu yapıyorsun.
Heh.
Sen bunu dikiyorsun. Sen bunun en güzelini yapıyorsun. Çık.
Doğru.
Ölüp gideceksin. Benim
Doğru.
Doğru söylüyor.
anneciğim de öyleydi. Yeğenim dedi ki annemi bu yıl kaybettim ben.
Başın sağ olsun.
Halacığım dedi şu değerlerini hemen değerlendir. Babaannem değerlendiremedi, kendinden gömüldü.
<laughs> Doğru. İşte bunun için diyorum. Aslında doğru bir şey söylüyor.
Evet.
Tabii ki.
Yani bilgilerin paylaşılması. Eğer iyi bir şey biliyorsan niçin paylaşmayasın?
Ya niye benim arkadaşlarım da diksin giysin var yani.
Biraz da gayret
He.
Hı hı.
gerekiyor. Gayret gerekiyor.
Yani uyumayacaklar öyle.
<laughs> Doğru, uyunmayacak. Doğru.
Maşallah.
Doğru.
Efendim.
Kolu uzuyor kahkaha.
Yani bir şey olabilmek için, bir şey yapabilmek için gerçekten
Kesinlikle çalışmak gerekiyor.
Tabii ki, tabii ki.
ona gayret etmek lazım.
Evet, evet, uyumayacaklar hanımefendiler.
Ya şimdi dörde katladık. Bir saniye dur.
Hı.
Sibel, bir katlayalım mı senden nasıl katladık?
Efendim.
Bu kumaşımız bu.
Hı hı.
Şöyle ikiye katladı değil mi?
Katladık. İkiye katladık. Evet, kumaş katladık.
Evet. Hı.
Ben şimdi anlatayım.
Şöyle katladım, şunun kenarında bir şey mi bıraktım?
Bant.
Bant bıraktım.
Part var burada.
Bu bandı şöyle mi yaptınız?
<laughs>
Böyle mi yaptım? Benim yaptığım gibi.
Öyle, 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 öyle.
Evet, bak kumaş katladık, böyle yaptık.
Tamam, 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 tamam.
Bakın şurada bir tane hani pili yapar gibi yaptık.
Evet.
Yani ne yaptım? Kumaşımı, kağıdımı, kumaşımı ikiye katladım.
Bantlar her iki yere geldi.
Sonra onu ikiye katlayıp şuradan bir nervür için veya kenar bandı için bir yer bırakıp bunu da dışa katladık.
Hı?
Bunun bu yüzeyini buraya getirdik. Patronumuzu bunun üstüne yerleştirdik.
Kapalı olan kısmı.
Doğru mudur?
Evet.
Doğrudur,
Buraya kadar doğru mu?
Doğru.
doğrudur, doğru.
Evet, güzel. Şimdi keselim.
Doğrudur efendim. Hayırlı olsun kim giyerse.
Hadi hayırlı olsun. Bir dakika ben koşarak geleyim. Benim elim çok tezdir.
Hadi gel, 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 gel. <laughs>
Ay hayırlı olsun.
Mersi, arkası bol gelsin.
Gökhan. Gökhan biliyor musun yavrum böyle şey yapılır.
Hı. Hı.
Dur bakayım, yönetmen şimdi anlamadı benim ne yaptığımı. Böyle biri bir işe başlayınca hayırlı olsun, tez bitsin, koşa koşa gelinir.
Koşa koşa. Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Biliyor muydun bu numarayı? Yeni duydum diyor. Onun için anlamadı, kameralar falan şey oldu.
Şimdi şu Derya Hanımcığım, burada bir pif var.
Bizim gibiler biliyor, onlar ne biliyor.
Ha, burada var.
Şu arkayı ön kadar oymayacağız. Onu ayıracağız.
Tamam.
Efendim burayı
Önü kesiyoruz, ense duruyor.
önü ense duruyor. Hanımlar kendine göre onu ayarlarlar. Şimdi efendim
Görüyor musun Sibel? Çok kolay.
Evet.
Hii, süper.
kolay
Sibel bir taraftan resim çekmen lazım.
Ben onun şimdi şeyini çizeceğim. Şu A4'e şablonun.
Bir dakika ben bunu çekmem lazım.
çek efendim.
Burada kalalım. Evet şekerim.
Evet, evet şekerim söyle.
Kahkahalarınla enerji vermişsin <laughs> seyircilerimize.
<laughs> Oo, ah ah, ben ne anlatsam da sen ne dinlesem. Ben o ene söyle aşkısı, söyle bir tanem, söyle.
Peki bir şey söyleyeceğim. Aslında ben senin çok duygusal birisi olduğunu biliyorum.
Söyle. Evet, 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 duygusalımdır.
Ve Cuma günü bizi izleyemeyen izleyicilerimiz için söyleyeyim.
Evet,
Hakikaten çok acılar yaşamış.
evet. Hı hı.
Ve son olarak yaşadığı acı kız kardeşini kaybetti.
Evet.
Onun için biraz o da böyle dışa vuruyor kendini.
Kız kardeşim, evet, Hülya Avşar'ın uzun boylusuydu. 21 yaşında daha. Böyle bir acımasız trafik kazası.
Ne oldu peki? Ha, trafik kazası hem de. Ay bugün ben yine haberler dinleyerek geliyorum arabada.
Hiç dinlemiyorum yani böyle çok seller.
Ya o kadar çok kazalar, seller, Edremit'te, Balıkesir'de, İzmir'de, bir yerde daha oldu arkadaşlar, tamamlayın beni. Yani felaket felaket üstüne AVM'ler falan çökmüş Sibel.
Çok.
O kadar çok yağmur.
Çok çok.
Büyük geçmiş olsun diyorum herkese.
Çok, evet, hepimizi.
Bu sabah yine Tekirdağ açıklarında bir deprem oldu.
Deprem, Çanakkale.
Bolu'da oldu. Hayırlara gelelim.
İnşallah.
Gerçekten yani böyle haber falan dinlediğim zaman bütün şeyim
Evet. Evet.
Demoralize oluyor insan. Hı?
bozuluyor ama bu da var.
Sibel Hanım bir iğne
Tabii.
Şimdi kestik, biçtik, kolları kestik.
söyle. Diktik, kolu takacağız, yakayı takacağız, haydi giydireceğiz.
Ha, kolu basit bir şekilde dikiyorsun. Ya, makineye çekiyorsun ya da.
Tamam, evet, evet, makine çekeceğiz.
Ha, kol büzgüsü aldın şuraya.
Tabii ki kol büzgüsü aldım.
Bir dakika. Şunu bir şuraya takalım.
Çünkü şey, dantel olduğu için şey durması lazım, zengin durması lazım.
Şuraya bir çok basit bir kol büzgüsü aldı bakın.
Heh. Evet, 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 evet.
Kol büzgüsü önemli.
Heh.
Kol boyu almıştık zaten.
Her şey alındı.
Kolu ayarladı.
Hı.
Kolları ayarlıyor. Ondan sonra da kol evlerine bunları dikeceksin. Bu kadar mı?
Dikeceğiz o kadar. Ben dedim ya. <laughs>
Yarım saat. Ay yarım saatte oluyor. Şunu açalım mı?
Yani açalım, açalım.
Açalım. Çıkartayım mı patronunu?
Bitti o, bitti, bitti. Ben 5 dakikada etek dikiyorum.
Hepsini çektik, size göndereceğiz. Ne diyorsun? Haftaya da etek dikelim.
Göstereyim o eteği.
Haftaya.
Tamam.
Yok, eteği şimdi göstereyim mi?
Hangi etek göster?
Dur getir, Sibel getirir misin canım?
Siz bakın.
Ha.
Ya ben o, yani hanımlar hiç çarşıya, pazara, alışverişe gitmesinler.
Ay gitsinler canım.
Efendim,
Ona da gidebilirler.
Buyurun.
Giden gitsin.
gitsinler, gitsinler, gitmesinler, ev ekonomisi yapsınlar.
Doğru söylüyorsun.
Heh.
Bir dakika.
Sibel'cim.
Bakın bunu açıyorum şimdi. Şöyle. Ay ne çok iğne taktın. Nerede kol göremiyorum şimdi.
Şurada.
Ha, kolu şu şekilde oldu.
Kollar burada. Ha sen öndeki şeyleri
Omuzları dikecek.
Omuzları da dikecek.
açmışsın.
Omuzları diktikten sonra kol şurası.
Şunları açmışsın. Hı.
Hemen getireceğiz.
Ha işte bak.
Onu şurada birleştirdiğimiz zaman şuradaki bir dönen yeri de olacak.
Tamam. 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 Tamam.
Bakın hani pat
Evet, tabii ki pat
Hı hı.
bıraktık ya, burada bir şey bıraktık.
bıraktık. Bu yaka olacak. Bu böyle yaka olacak.
Ay Sibel, senin bugünkü mama önlüğün yarına kalsın.
Yarın
Ya burada
Kalsın tabii ki.
kalsın.
Tamam.
göstereceğimiz bir şey var. Şimdi bir dakika.
Şu da etekmiş 5 dakika.
Şunu yani biraz dikişten anlayanlar bunu çok çabuk yapar.
Tabii tabii tabii.
Anlamayanlar da birine sorsa hemen yapar.
Tabii ki.
Şimdi omuzları şu şekilde birleştireceğiz.
Tabii ki. Çok kolay. Tek bir kalıpla bu işlem.
Bakın.
Bakın.
Omuzu yine basit bir şekilde dikeceğiz. Bak yaka şeysi var.
Tabii tabii tabii.
Omuz şurası.
Hı hı. Hı hı.
Omuzu dikeceğiz. Şu kadar yeri. Sonra bu kolu, gel göster.
Provaya falan gerek yok. Hiçbir şeye.
Gel göster bu kolu.
Bu tam kalıptır. Hı
Bu kolu bak. Gerçekten de oturuyor.
hı.
Oturacak.
Hı hı.
Tam ona göre alıyor bu şey büzgüsünü.
Evet. Hı hı.
Mesela benim ablam şimdi görüyorsa bunu hemencecik 2 dakikada bunu dikebilir.
Hı hı.
Bak bu da buraya oturacak.
Hı hı. Tamam.
Kol. Şunu bir yukarıdan görebilir miyiz? Kolu içten içten böyle buraya, bunu böyle yapacak, bunu böyle yapacak. Tırırt onu dikecek. İşte kol da oraya oturacak. Omuzlar oldu.
Yakamız olacak.
Ha, yakayı büzdürecek miyiz?
Büzdüreceğiz.
Yakayı büzdüreceğiz.
İsteyen Kapşonlu yapabilir. Çok amaçlı bir ceket bu. İsteyen büzgü yaka kullanabilir.
İsteyen boyunu uzun yapabilir.
Boyunu uzun yapabilir veya buraya bir orada ben harç kullanmışım ondan kullanabilir.
İsteyen yakasız yapar.
Fırfır yapabilir. Gösterebilir miyiz o ceketleri?
Süper. Gösterelim canım. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Aslında Fatma'nın bugün burada yaptığı şey çok önemli bir bilgi. Ben biraz da onun için istedim Fatma'yı. Şimdi bu yöntemle sabahlık dikebilirsiniz kendinize.
Hı hı.
Her şey.
Yazlık ne onlar
Şey, parıyor, parıyor,
Mayo üstüne.
tülbent bezinden
parıyor.
Tülbenten. Ha?
oluyor.
Parıyor.
Böyle işte ne deniyor o kumaşlara? Paroyolar bu şekilde mayo üstüne giymelik.
Tabii, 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 tabii. Kapşonlu.
Evde bornoz yapabilirsiniz bir
Evet.
Palto bile dikilir.
havluyla.
Palto dikiyorum.
Palto dikebilirsiniz böyle bir tweed kumaştan.
Hı hı.
Hani kumaşçılarda şey kumaşlar satılıyor.
Hı hı.
Palto için ne kadar gider? Aynı.
Yine aynı bir boy, ne kadar boyunu isterse, bir de kol boy, her zaman kumaşlar çifttir.
Bir beden bir kol boyu ama çiftten olacak kumaş.
Hiç bir tek dikiş var.
Haftaya bu eteği yapıyoruz.
Şurada hiç dikiş yok. Bakın.
Arkaya mı geliyor bu? Ay bir dakika.
Öne yan yan bacağı geliyor, yan bacak.
Yana mı geliyor? Ne diyorsun?
Yan bacağı
Bacak
Bir
geliyor.
görünüyor.
dakika.
Bacak görünüyor.
Bir dakika, bir dakika.
Tabii çek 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 çek. Heh, burası.
Aa, işte mezuniyetti, sünnetti,
Ay bir de süslü.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
düğündü, nişandı. Lastikli ayol deli de.
Lastikli problem yok, fermuar yok, bir şey yok, yok, yok.
Ay kamera çarpacak bana, bir dakika. Ya Jimmy bana çarpacak ya da ben Jimmy'ye. Yani şu etekle Jimmy'deki arkadaş yani yolu şaşırdı.
Deme,
Kim var Jimmy'de göremiyorum. Ha?
Ha, haksız mıyım trafik duruyor dediğime?
Özer. Ay durur.
Uçak da iner, tren de durur.
Şu etekle trafik durur. Vallahi durur.
<laughs>
Süper. Bak topukluyu da giyeyim. Ver.
Giy, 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 şu şeyi de çıkar, taytı da sıyır yukarı.
Ver bir dakika, bir dakika. Yok yok.
Bak ben iyice şey...
Çok alem kadın
<laughs>
Ay ceketi de var.
yahu.
Bir dakika, bir dakika.
Ay çok alem kadınsın.
Aa, ben senin mankenin oldum. Konu mankeni. Gel bir dakika.
Canım, onur duyarım, onur, gurur.
Ay bir dakika, bir dakika.
Bu ceketin amacını da anlatacağım.
Bu ceket nedir bunun amacı?
Ay çok güzel ceket.
Bu üç amaçlı ceket sabah kahveye giderken siyah etekle, öğlende güne yeşil, akşam düğüne fuşya etekle giyecek.
Ya.
Çok amaçlıymış.
Tabii çok amaçlı bir ceket.
Çok iyi.
Bak,
Kahveye mi gidiyorsun ayol sabahları?
evet, evet, bak, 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 bak.
Sabah kahvesi böyle taşlı
Bak, yani
Bir şey söyleyeceğim.
tuşlu böyle yani.
Bir taşlı tuşlu geldi kanala.
çok, çok amaçlı.
Biz dedik ki bununla çıkacak herhalde yayına. Kıyafetlerini getirmiş. Ondan sonra o meğersem Sibel diyor ki o günlük kıyafeti diyor. Biz içeride dedikodu yapıyoruz.
Evet, evet.
Ya diyorum o günlük kıyafeti mi?
Aha, evet.
Ay sen çok yaşa.
Ay diyorum beni görse diyorum ne yapacağız? Semen'in yanına gidiyorum. Böyle gidebilir miyim? Gel beraber gidelim Semen'in yanına.
Git, git kahveye gelin bana.
Gelin kahveye gelelim.
Tabii ki, tabii ki.
Sabah kahvesi değil
Kahveye geldik
Kahveye gelelim.
ama artık.
tabii ki. Kahveye geldik.
Gel, gel, gel.
Allah sizi ne yapmasın. Çok güzel
Kahveye
Semen şu
ceket ama.
geldik.
eteği, bu eteğin kumaşı ne?
Bunun krep, krep,
Krep mi? Olay güzel. Olay güzel.
krep.
Haftaya yine geliyor.
Evet, evet, krep.
Çarşamba mı gelsin? Ay çarşamba gelsin.
Çarşamba gelsin. Ben de buradan
<laughs>
Çarşamba günleri yok, haftaya çarşamba gelemem, bir yere randevuluyum.
<laughs> eğleniriz beraber.
Ben de Randevulu yalnız, randevulu. Nereye randevulusun? Kahveye mi gidiyorsun?
Ay ay, bir arkadaş
Evet.
Bir arkadaş.
Tamam, uygun bir zamanını bulalım ve çok
günü tabii ki.
Evet,
Tabii yine
yoğunluğu.
evet.
şey olur, çarşamba değil de
Ayarlar bir şey.
Tamam, ayarlarız, ayarlarız.
Tamam.
cuma olur.
Fatmacığım, ceketin bir harika oldu. Bir tek burada ses olmasın diye makina şeye çekilecek. Şöyle koyalım. Bak şöyle omuzdan tut, omuzdan.
Evet, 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 şuradan, ha, şuradan, evet.
Şöyle, şöyle pratik. Süper. Bugün bir seyircimize armağan bu, ellerine sağlık.
Bir oğluma selam gönderin.
Oğluna selam gönder hemen.
İbrahim, öpüyorum aşkısı.
<laughs> Nerede oğlun?
İngiltere'de.
Ah canım.
İngiltere'de çalışıyor mu, okuyor mu, ne yapıyor?
Çalışıyor, çalışıyor, evet, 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 evet.
Çalışıyor. Pekala, bizden de İbrahim. İbrahim, annen çok tatlı. Çok şeker.
Evet.
Ona bayıldık.
Maşallah, maşallah, maşallah.
<laughs>
Süper.